Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar böyle 4 tane Japones var. Çoğu ele alışkın. Bu da ele alışkın. Bunlar genç. Ele alışkın. Şöyle yakından bir çek bakalım. Kanat üstleri, manat üstleri mükemmel kuşların. Beyaz küpelilerden. Gel bakalım sen. Şuraya girelim mi? Şöyle. Gel bakalım. Şöyle gir içeri. Heh. Ver, sakin ol. Bu biraz daha agresif olan değil mi? Sakin. Tamam. Tamam. Bu böyle çok fazla gitmez. Gel. Gel, tamam tamam dur. Yavaş. Yavaş düşersin. Abi hepsi. Ver bakalım. Hepsi maşallah çift tepe. Ne oldu? Heh, tamam. Tamam. Onu mu arıyorsun? Gel. Geç. Heh. Siz de gelin o zaman yukarıya çık. Heh. Sen de çık bakalım ne yapacaksın orada. Sen de çık. Heh. Sen de onun yanına git istersen git. Heh. Akıllı. Gidecek misin sen de oraya? Gel. Tamam tamam. Sakin ol. Heh. Hop. Hop. Yavaş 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 yavaş. Yeni uçmaya başladılar ya. Oh gelsin gelsin. Abi 4 tane <laughs> gidiyorlar. Yavaş düşeceksiniz. Yavaş. Yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş. Uçmaya başlamışlar ya. Evde kuş uçuruyoruz. Tamam sakin. <laughs> İnin artık oğlum. Cemo sendeki? Heh, bu da elimizde. Yavaş. Yavaş düşeceksiniz.
Bu kaçmaya çalışıyor.
Uçtular uçtular yine geldiler. <laughs> Nereye, içeriye mi gireceksin? Allah benim yanıma gelmen lazım değil mi kızım? Bunu içeriye sokalım mı? Ben nasıl da oraya gidiyorum? Allah Allah. Ne? Elde duruyor o eşek de. Öbürü kaçınca o da kaçıyor. Yoksa bu da elde duruyor. Gel. Hop.
Evet arkadaşlar, 4 tane. 2 dişi 2 erkek gözüküyor. Dur. Gel bakalım gel. Kanatları manatları maşallah hepsini çok güzel. Beyaz küpelilerden. <laughs> Bu da bir Cemre Hanım. Cemre merhaba de.
Merhaba.
Ne bunlar?
Japones.
Japones. Kimin bunlar?
Abimin.
<laughs> Abine Adnan abine hediye etti. Abin de şimdi satmanın peşinde. <laughs> İşin ucunda ne var?
Para.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunlar böyle 4 tane olarak verilecek. Bak bir tabanı olacak. Kaldığı yerde de gidecek.